Hello, bugün size bir tane video çekiyorum. Ee, bir tane boyama videosu olacak. Bir şeyler boyayacağım. Yani size daha çok biraz boyamayı öğreteceğim. Kendim de çok boyama bilmiyorum ama inşallah size boyamada yardımcı olabilirim. Şimdi ilk bir tane kurşun kalem alın. Şöyle. Şimdi sizinle bir tane kız çizeceğiz. Mesela kız çizerken önemli olan şöyle bir yuvarlak çizmemiz. Şunu görmüyoruz. Bunu böyle düz böyle bir çizgi yapıyoruz. Ondan sonra şöyle gözleri oluyor. Aynen böyle. İçine şöyle bir çember çiziyoruz. Ondan sonra kirpikleri ekliyoruz. Evet. Böyle. Ondan sonra istediğiniz gibi burun, ağız, şöyle biraz dolgulu bir ağız oldu. Ondan sonra göz içine şöyle bir şey yapıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra şurasını boyuyorsunuz. Anladınız mı? Bakın öbür gözünde de yapacağım. Böyle. Şöyle öbür gözünde. Ondan sonra kalanları da böyle dolduruyoruz. Böyle bir bakan kızımız oluyor. Ondan sonra şöyle upuzun saçlarını yapıyoruz. Aynen böyle. Şöyle biraz saç çizemiyorum, kusura bakmayın. Ondan sonra bakın böyle bir yüz çizildi. Ne kadar güzel. Ondan sonra şöyle bir boyun yapıyorsunuz. Böyle bir boyun yaptıktan sonra şöyle bu boyundan boyuna şöyle bir çizgi atıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir şey yapıyorsunuz. Evet, ondan sonra şuradan böyle kenardan böyle yukarıya. Aynı şekilde buradan da böyle yukarıya. Bakın böyle oldu. Etek çizelim. Şöyle bir etek. Düz düz çizgiler yapıyoruz. Ondan sonra şöyle. Şöyle düz kare kare çizgiler. Ondan sonra buradan şöyle bir bacak yapıyoruz.
Evet. Şöyle bir bacak çizdikten sonra. Kusura bakmayın bak. Bakın çok kötü gözüküyor olabilir ama özür dilerim. Buraya da böyle el çiziyoruz. Heh, şöyle el çiziyoruz. Kötü gözüküyor ama neyse. Ressam değilim. Şöyle. Bot çiziyoruz. Neden olmasın yani? Bot çizmek yasak değil. Bot çizdik. Böyle bir resim oldu. Daha güzellerini çizebiliyorum. Şu an sadece şöyle tutup da çizdiğim için böyle oldu. Kusura bakmayın. Ondan sonra şöyle devam. Şuradan yukarıdan yukarıdan böyle gri gri çizgiler atıyoruz. Şöyle. Bir parmağımız var. Parmağımızla şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle bastıra bastıra ve bu ortaya çıkıyor böyle bir görüntü. Buradan da bastıra bastıra bakın. Şöyle böyle bir grilik çıkıyor. O da saçınızın şurası demektir. Böyle bir şey yaptım. Eğer isterseniz istediğiniz gibi saç modellerini yapabilirsiniz. En iyi model demiyorum. Şöyle göstereyim. Böyle de yapabilirsiniz. Bunu da böyle dağıtabilirsiniz. İsterseniz böyle bütün saçınızı da böyle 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 çizerek de yapabilirsiniz. Bakın. Sadece bir parmak kullanıyorum. Başka bir renk falan kullanmıyorum. Böyle oluyor parmağınız. Gerisini de böyle kağıda şöyle şöyle yapabilirsiniz. Böyle oldu. Kötü bir çizim ama eğer boyasak daha güzel gözünü gözükür. İnanın bana. Şimdi e, bu resmi daha çok mahvetmeden şöyle çizime başlayalım. Biraz yamuk çizmişim kızımızı maşallah. Neyse. Siyahla düzeltebiliriz inşallah. Başlıyorum. Şöyle yapsak belki düzelebilir kızımız. Düzeltmeye çalışıyorum. Şöyle. Bu benim birinci videom olabilir. Evet. Sadece bir tane short çekmiştim. Tanıtma short'u. Ona da bakın. Çok güzel bir şey. Böyle saçımızı çiziyoruz. Böyle dalgalı dalgalı çiziyoruz ki daha çok belli olsun size. Şöyle mi yapsam? Şöyle şöyle dalgalı dalgalı çiziyoruz. Boya da boyamıyor. Neyse. Böyle dalgalı dalgalı çiziyoruz.
Bakın böyle biraz grilikler kalıyor. Onun çok normal bir şey. Kalemden ötürü herhalde. Kalemim bitmek üzere. Neyse, son kalan damlalarıyla çiziyoruz. Şöyle. Aynen böyle. Dalgalı bir kız oldu. En iyi resmimde kusura bakmayın iyi çizemiyorum. Size de çizmeyi öğretmeye çalışıyorum ama benden daha güzel çiziyorsunuz. Şu anda da söyleyeyim. Resminiz kötü olsa bile olmasa bile çok güzel çiziyorsunuz. Ressamsınız. Gerçekten bunu söylüyorum. Çünkü her insanın başka bir yeteneği vardır. Mesela kimisi daha iyi boyarken öbürü de daha atletiktir. Herkesin özelliği vardır. Özelliksiz olsanız bile öğrenmeye çalışın. Elinizden ne geldiyse yapın. Denemekten bir fayda çıkar belki. Deneyin. Şimdi boyadığımız o göz, o gözü tekrar aynı şekilde boyuyoruz. Şimdi kirpiklerini falan falan. Onlar çok önemli değil aslında. Yine de kirpik çizebiliriz. Şimdi o burnumuzu güzelce bir çizelim. Aynen böyle. Kötü gözüküyor çünkü yamuk bir şey çizdim. Çok kötü gözüküyor. Yamuk çizmenin, yani yamuk çizmek çok zor bir şey ama şu an bunu kurtardığımı düşünüyorum. Aynen böyle. Şimdi bu eteğin durumu böyledir. Bu kızımız yamulmuş. Öyle düşünelim. Böyle böyle çizgiler atıyoruz eteğe, böyle uzun uzun çizgiler. Kısa kısa, uzun uzun. Yukarıdan aşağı aşağıya doğru böyle çiziyoruz. Evet. Bacakları da maşallah çok uzunmuş. Şöyle. Evet, aynen böyle. Böyle botumuzu büyütüyoruz. Yaptığımız hataları yapmıyoruz. Böyle. Şuraya da böyle böyle eller çiziyoruz. Şimdi saçı kurtarmaya çalışıyorum ben şu an burada. Evet. Böyle gözüküyor. Dudağı yapamadım. Bir dakika. Şöyle. Evet. Dolgu dudak oldu. Neyse. Böyle bir kızımız oldu. Saçlarını kurtaracağım. Bir dakika. Şimdi hemen öbür siyahımıza geçiyoruz ki güzelce bakın ne kadar iyi bir siyah ama. Şöyle kurtarıyoruz. Bakın nasıl oluyor.
Dediğim gibi herkesin bir yeteneği vardır. İyi çizenler vardır, kötü çizenler vardır. Öğreniriz, bir şey olmaz. Bu benim yaptığım en kötü resimlerden biri olabilir. Çünkü yamuk çizdim. Kaydırma yaptım, o çok kötüydü. Ama kurtarıyoruz. Eğer yapamıyorsan da öğrenirsin. Yani boş boşuna kendini zorlama. Eğer yapamıyorsan yapamıyorsundur. Hı. Mesela bu saçı kurtardığım gibi. Böyle. Şimdi rengarenk boyuyoruz. Mesela etek. Mavi renklerinde boyayalım. Allah. Şu renk mesela. Bu renk tonu güzel. Bununla şimdi o karenin birini boyuyoruz. Şurasını, burasını boyuyoruz. Evet. Aynen böyle. Siz de şöyle bakabilirsiniz. Şöyle. Aynen böyle. Böyle kareli kareli boyuyoruz. Evet. Bakın böyle oluyor ondan sonra. Botları da aynı renk yapalım. Boyamak eğlenceli bir şey. Bakın böyle. Ondan sonra e, üstüne de koyu bir mavi alalım. Şöyle bir mavi. Üstünde bununla boyayalım. Evet, aynen böyle boyayalım. Eğer isterseniz başka şeyler de çizebilirsiniz. Ben size sadece yardım etmeye çalışıyorum. Böyle. Aynen böyle. Bu kızımız şimdi sarı lazım bana. Sarı da çorap çizersek Fenerbahçeli oldu. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Özür dilerim. Bu Fenerbahçeli oldu bugün. Yine aynı maviyi alıyoruz ve şöyle çizik atıyoruz. Şöyle iki çizik. Böyle. Bir buraya, bir buraya. Aynen böyle. Bakar mısınız? Fenerbahçeli oldu kızımız. Madem Fenerli yapıyoruz, biraz sarı ekleyeceğiz. Çorapta sarı olsa bile yetmez. Biraz daha sarı lazım bize.
Şu eteğin kalan beyazlarını da sarı yapıyoruz. Ve Fenerbahçeli oluyor kızımız. Özür dilerim. Galatasaraylı'ya buradan. Ben de Galatasaraylıyım. Ne yapayım? Böyle oldu. Bence güzel oldu. Yamuk kız. Yamulmuş. Neden yamulmuş? Onu bulalım. Ona göre devam ederim. Bence futbol oynuyor. Bu Fenerbahçe'nin takımında olsun. Evet. Önüne de bir tane top çizeyim hemen. Şöyle bir çember yapıyoruz. Aynen böyle bir çember. Ondan sonra şöyle bir X yapıyoruz. Oradan da böyle yapıyoruz. Ah, aynen böyle. Top çizemiyorum. Yani top çizebiliyorum. Sadece içindeki dörtgenler falan falan zor. Onları pek çizemiyorum. Kalbe dönüştürdüm. Beni ilgilendirmiyor. Şu an sadece topumuzu çizmek istiyorum. Böyle simsiyah bir top olsun. Evet. Şimdi buraya da bir kale çizelim. Böyle tam kalenin önünde kale gol atacak. Nasıl bir kale çizelim? Ah, aynen şöyle bir kale. Şu an bir beynim durdu. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Şöyle. Direk vardı değil mi? Şöyle bir kale. Şöyle bir kale çizdim. Buradan böyle gol gelecek. Duydunuz mu sesi? Böyle bir değişik sesler geliyor. Ne yapacaktık ve ne oldu? Aslında normal bir kız çizecektim. Futbol oynayan bir kıza dönüştü. Böyle böyle çizgiler atıyoruz. Çizgiler. Hı, evet. Böyle böyle çizgiler atıyoruz. Devam yapalım. Bu arada en sev bir sevdiğiniz dizi var mı?
Benim sevdiğim dizi bitti. Ama bir tane daha sevdiğim dizi var. Şöyle gözüküyor. Şimdi bize ne lazım? Tabii ki de yeşil. Koyu yeşil ama biraz. Neyse. Şöyle yeşile boyayalım. Bu kale. Kale yeşildi değil mi? Bilmiyorum. İnşallah kale yeşildir. Kale beyaz diye hatırlıyorum. Beyazım yok. O yüzden yeşile boyuyorum. Beyazım var da zaten kendiliğinden kağıt beyaz. O yüzden eğer beyaza boyasam zaten bir şey olmaz. Eğer kağıt siyah olsaydı o zaman bir şey olurdu. Böyle boyuyoruz. Bu arada siz boyarken, yani boyama yapmak eğlendiriyor mu sizi? Ya da canınız mı sıkılıyor? Yani siz can sıkılan taraf mısınız ya da değil misiniz? Yorumlarda buluşalım. Böyle oldu. Şimdi bunu buraya soktuk. Kalenin ne lazım? Uçmaması için şey, neydi ya onun ismi? Şöyle şey. Heh. Şöyle şeyler işte, adını unuttum şu an. Kafam basmıyor şu an. Ama bence güzel oldu. Çimleri unuttum. Çimleri unuttum. Ne kadar unutkanım. Şöyle şöyle çim yapacağız şimdi hemen. Böyle böyle çim yapıyorum şu an. Top da güya çimde olsun. Bu kız yalnız futbol oynuyor. Çok güzel çim çizerim. Bu arada çok iyi çiziyorum. Evet. İki dakika nasıl çimleri çizdim ama. Bu benim resmim. Siz kesinlikle daha güzellerini yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü siz benden daha yeteneklisiniz. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.